İki KNMASTER KN2300 arasındaki bağlantıyı gerçekleştirebilmek için iki cihazı da interkom tuşlarına tıklayarak Bluetooth interkom moduna almamız gerekiyor.
Bluetooth intercom Bluetooth intercom
İki cihazı da Bluetooth interkom moduna aldıktan sonra ön tarafta yer alan bu interkom tuşuna basılı tutarak cihazları eşleşme moduna sokmam gerekiyor. Öncelikle sol taraftaki cihazımı interkom tuşuna basılı tutarak eşleşme moduna sokuyorum. Bip sesli uyarısını duydum. Mavi ışık da hızla yanıp sönmeye başladı. Aynı işlemi bu cihazıma da yapıyorum. Bip sesini duydum. İki cihazda da mavi ışıklar hızla yanıp sönmeye başladı. Herhangi bir cihazdan interkom tuşuna bir defa tıklıyorum.
Intercom aranıyor.
İnterkom aranıyor sesli uyarısını duydum.
Intercom bağlandı.
Ve interkom bağlantı sesli uyarısını duydum. Şu anda iki cihaz arasındaki bağlantı gerçekleşti. İki cihaz arasındaki ses alışverişi de başladı. Eğer ses alışverişi başlamaz ise arka tarafta yer alan bu power tuşuna bir defa tıklamanız yeterli olacaktır. Cihazları her defasında eşleştirmenize gerek yok. Bir defa eşleştirdikten sonra arka taraftaki power tuşu yardımıyla cihazlar açık durumdayken power tuşuna bir defa tıklayarak iki cihaz arasındaki bağlantıyı tekrar gerçekleştirebilirsiniz. Eğer interkom bağlantısından çıkıp telefon bağlantısına, yani müzik dinlemeye geri dönmek isterseniz de arka taraftaki power tuşuna bir defa tıklamanız yeterli olacaktır. İnterkom bağlantısı kesildi uyarısını duyacaksınız. Bu şekilde interkom bağlantısından çıkabilirsiniz. Telefon bağlantınıza geri dönebilirsiniz. Tekrar bir defa tıkladığınızda interkom bağlantısına geri dönebilirsiniz. İnterkom bağlantı sesli uyarısını duyduk ve iki cihaz arasındaki eşleşme devam ediyor. Cihazları kapattığınızda, yani iki cihaz birbirinden ayrıldığında ve tekrar kapsam alanına girdiğinde arkadaki power tuşuna bir defa tıklayarak tekrar interkom bağlantısını aktif hale getirebilirsiniz.